Söyledik, yürüyen bir soruşturma var. Bu e, soruşturmanın sağlıklı bir şekilde ilerleyebilmesi için e, zaman zaman bu tür gizlilik kararlarının alındığını söyledik.
Efendim bak. Kapıdayım.
Tabii e, bazen kamu görevlileri, işte İçişleri Bakanı olsun, zaman zaman Adalet Bakanı olsun, e, belirli gelişmeleri kamuoyuyla paylaştı.
Ne ben de ararım. Saat on on bir.
Ama bugün sabah saatlerinde e, hep söyledik, sürekli şekilde e, Cumhuriyet Başsavcılarımızla, başsavcı vekillerimizle ve soruşturma yürüten savcılarımızla ilk günden beri bir iletişim halindeydik.
Evet. Tamam sen uzat.
Gizliliği de ihlal etmeyecek şekilde. Evet, zaman zaman bu konuda eleştirildik ama e, şunu rahatlıkla söyleyebilirim. E, Diyarbakır Barosu olarak soruşturma sürecinin tamamında o gizlilik ilkeleri doğrultusunda e, dosyayı takip ettik. Bugün sabah hepinizin bildiği ve ülkeyi sarsan haber geldi. E, tabii yaklaşık sekiz saattir süren bir otopsi işlemi. Yani saat on ikiden beri, on iki yirmiden beri başlayan ve hala içeride devam eden, önce tabii e, kamuoyuna yansıdığı üzere Narin bir torbada e, o bulunduğu yerde ait eşyalar, yani Narin'in çant çantası da torbadaydı, Narin'in terlikleri de torbadaydı. Bütün bunlar birer artık delil. Bunların hepsi tek tek inceleniyor. Torbadaki en küçük yani çakıldan, topraktan ne derseniz bütün numuneler büyük bir titizlikle alındı. Bu yüzden ön delil toplama anlamındaki işlem yaklaşık üç saat sürdü. Yaklaşık iki buçuk üç saattir de dış otopsi dediğimiz, ama şu anda da diğer otopsi işlemleri birazdan bitmek üzere. Ama şunu söyleyebilirim. Ee, evet on dokuz gün geçmiş. on dokuz gün sonra